Safra kesesi taşı ameliyat edilmezse içerisindeki taşın büyüklüğüne göre bir takım komplikasyonlara yol açabilir. Yeterince büyükse, bu aşağı yukarı beş milimetrenin üzerindeki taşlardır, gelip safra kesesi kanalını tıkayabilir. Safra kesesi kanalı tıkandığı zaman safra kesesi boşalamaz. Dolayısıyla şişer, duvar kalınlığı artar, iltihaplanabilir. Daha ilerleyen boyutlarda şişmeden dolayı safra kesesinin beslenmesi bozulabilir. Bunun sonucunda da safra kesesinde delinmeler yol aç-, delinmelere yol açabilir. Eğer safra kesesini tıkayacak büyüklükte değil ise daha küçük taşlarda, bu iki üç milimetrelik taşlarda daha çok görürüz. Bunlar ana safra kanalına dökülebilir. Döküldükten sonra ana safra kanalının on iki parmak bağırsağına açıldığı kanalı tıkayabilir. Bu kanal tıkandığı zaman karaciğerin ürettiği safrayı da on iki parmak bağırsağına dökülemez. Safranın geri tepmesi dediğimiz klinikte sarılıkla gördüğümüz tıkanma sarılıklarına yol açabilir. Gene ana safra kanalına düşüp aynı kanala, ana safra kanalına açılan pankreasın kanalını e, rahatsız eder. Orada bir takım ödemlere vesairelere yol açabilir. Bu da pankreatite yol açabilir. E, Dolayısıyla e, ameliyat etmediğimiz zaman e, akut kolesistitten başlayıp e, ana safra kanalının iltihabı, e, tıkanma sarılığı, pankreatit gibi çok ciddi e, komplikasyonlara uzanan e, çeşitli e, problemlerle karşılaşabiliriz.